Merhaba Kocaelispor YouTube. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Kocaelispor kariyerim bundan 4 sezon önce ben Bandırma'daydım. Bandırma'da bu bizim stadyumumuzda bir final maçı oynamıştık İstanbulspor'la. O maçı kaybetmiştik ve şampiyon olamayıp Süper Lig'e çıkamamıştık. Ondan sonraki süreçte beni Fırat hocamız aradı o zaman. Teknik direktördü Kocaelispor'da. O aramıştı. Yaklaşık bir ay kadar konuşmuştuk. O buranın şeyini anlatmıştı bana. Kulübün projesini, hedeflerini vesaire. Ben de kariyerimde hiç ikinci ligde oynamamıştım. Sadece zaten Kocaelispor ismi olduğu için de görüşüyordum. Hiç öyle bir ikinci lige gitme gibi bir düşüncem de yoktu. Takdir edersiniz ki playoff finali oynamışım PTT 1. Lig'de. Yine o ligde devam edecektim aslında. Ama Kocaelispor gibi bir kulüpten bir teklif gelince ve kulübün önünün açık olduğunu düşündüğüm için kabul ettim teklifi. Ve şu an baktığımda da çok doğru bir karar verdiğimi görüyorum. İyi ki de gelmişim. İyi ki de bu camianın içinde bulunmuşum. Böyle büyük bir camiada sevmek, sevilmek çok güzel bir şey. İlk geldiğim zamanda da söylemiştim aslında bunu. Bunu her platformda da söylüyorum, gururla söylüyorum. Ben ilk buraya ikinci ligde geldiğimde söylediğim bu takımın yeri Süper Lig. Biz bu sene evet çıkaracağız PTT 1. Ligi ama bitmeyecek. İnşallah o Süper Lig'e çıkan kadroda da bulunurum diye her zaman temennimi söylemiştim her platformda. Çok şükür nasip oldu. İlk geldiğim sene şampiyon olduk. İkinci senede playoff oynadık, şampiyon olamadık. Sözleşmem bitmişti. Sözleşmem uzatıldı. Bir şans daha verildi aslında bana. Geçen sene de şampiyon olup Süper Lig'e çıktık. Bütün buraya geldiğimdeki düşüncelerimin hepsi hep beraber takım arkadaşlarımızla, camiamızla, taraftarımızla, yöneticilerimizle başardık. İnşallah bundan sonraki de tabii ki hedefler bitmiyor. Burada kalıcı olmak için her şeyimizle mücadele etmeye devam ediyoruz. Yani Kocaelispor'daki ilk maçımı tabii ki hatırlıyorum. Derince Stadı'nda oynamıştık. O zaman stadımız bakımdaydı. Maalesef öyle bir geldiğimde şey de yaşamıştık. Derince'de oynadık, Darıca'da oynadık. Taraftarımız yine tabii ki bizi yalnız bırakmamıştı ama ki şu anki stadyumumuzdaki atmosfer tabii ki ister istemez olmuyordu. İlk maçımı Derince'de oynadım Kırklareli'ne karşı. İlk defa bu taraftarımızın önüne çıkmıştık. Ben de tabii ki o maçta heyecanlıydım. 2-1'de kazanmıştık. Benim için güzel bir başlangıç olmuştu Kocaelispor kariyeri için.
Yani son 3 sezonda oynadığım maçlarda birçok maç var tabii ki. Çok sevindiğimiz galibiyetine ama benim için en önemlisi ve en değerlisi geçen sene Sakarya deplasmanında kazandığımız 1-0'lık maçtı. Uzun bir süredir de orada kazanamıyorduk. Bizim grubumuza denk geldiği için inanılmaz bir mutlu olmuştuk yani bütün takım halinde, camia halinde bütün taraftarlarımızı mutlu etmiştik. O maçı unutamam. Hem sulu bir derbi olması hem de sonucunun bizim için güzel olması. Son dakikada da bir pozisyon vardı Sakarya'nın. O pozisyon da benim için unutulmazlar arasına girdi. Yani son 3 sezonu baza aldığımda aslında yani birçok maç var. Hani sonucuyla da bağlı olan bir maç seçmek istiyorum ama yani ilk sezon, ben 3 sezondan da örnek vereyim aslında. İlk sezon Kastamonu maçı vardı deplasmanda oynadığımız ve Van maçı vardı deplasmanda oynadığımız. Van maçı daha kritik bir maçtı. Sezon sonlarına doğruydu. Kastamonu maçı da 1-0 öndeydik. İşte son dakikalarda birkaç pozisyon olmuştu. Hem de kazanmıştık o iki Van maçını berabere bitirmiştik ama bizim için çok önemliydi. Kastamonu maçında 1-0 kazanmıştık. O iki maçı söyleyebilirim. Geçen sene de Urfa maçı var deplasmanda 0-0 kaldığımız. Ümraniye maçı var deplasmanda oynadığımız. Onda da 1-1 kalmıştık. Tam bizim beraberlik <laughs> serüvenlerinin olduğu zamanlara denk geldi. 5 maç berabere kalmıştık. O iki maçta iyi performans, yani üst düzey bir performans gösterdiğimi düşünüyorum. Yani burada her anımız dolu dolu geçiyor Kocaelispor'da. Genlerinde var bu Kocaelispor'un. Bundan da aslında çok mutluyum. Her zaman camiamız diri bir şekilde yoluna devam ediyor. Benim geçen 2 sezon önce Göztepe maçı vardı. İçeride oynadığımız 2-0 mağlupken 3-2 kazandığımız son penaltıda dakika 90 artılardaki penaltıda Kandeyaş'ın o topu filelerle buluşturduğu, şu anda da tüylerim diken diken oluyor. Gerçekten kariyerimde zaten böyle bir maç yaşamamıştım. 2-0'dan 3-2'ye kazanmamız ve o taraftarımızın coşkusu, sevinci unutamayacağım anlardan biriydi. Ve tabii ki de şampiyon olduğumuz geçen sezon Erok maçı dönüşü buradaki meydanda taraftarlarımızla birlikte buluşmamız, oradaki coşku, atmosfer hayatım boyunca çocuklarıma, torunlarıma anlatacağım anılardan birileri oldu, ikisi oldu.
Yani var. Aslında olayın olduğu anda gülmemiştim. Çok ciddiydim ama sonrasındaki olayın gerçek hikayesini öğrendiğimde çok gülmüştüm yani. Yapmayacağım bir şey yaptım çünkü. İkinci ligde oynadığımız zaman Van deplasmanına gitmiştik. Bir süreçten geçtik. Fark yanlış hatırlamıyorsam 1 ya da 2 puana düşmüştü. Bayağı bir fark vardı. Puan farkı vardı. 1 ya da 2 puana düşmüştü Van'la. Van ikinciydi. Oraya maça gittik. Hani bizim en kötü berabere kalmamız lazım. Puan farkını koruyup önümüzdeki maçlar, yani her şeyin kendi elimizde olması için en kötü berabere kalmamız gerekiyordu. Dakikayı tam hatırlamıyorum. 70'ler falan olabilir, 65-70 arası olabilir. Mehmet Yılmaz kırmızı kart görmüştü. Eline çarptı gole giden topu engellediği için. Kırmızı kart yiyip 10 kişi kalıp bir de rakip penaltı kullanacaktı. Çok kritik bir maçtı. Beykan kardeşimiz de yedekti o maçta. Kale arkasında, benim bulunduğum kale arkasında ısınıyorlardı. Penaltı oldu. İşte rakip oyuncu topu aldı. Kullanacak kişi belli oldu. Aldı topu yere koydu. Beykan arkadan geldi bana dedi ki Gökhan abi üstüne vuracak dedi. Ben dedim ki Beykan emin misin? Dedi ki eminim abi üstüne vuracak. Ben tabii Beykan'ın o oyuncuyu tanıyor olduğunu düşünüyorum yani. Hani daha önceden birlikte oynamış bir takımda. Hani onu tanıdığı için bana söylüyor ortaya vuracağını. Ben de hayatımda hiç penaltılarda ortada durmamıştım o zamana kadar. Sonra bir daha döndüm Beykan'a. Beykan emin misin dedim. Eminim abi kesin ortaya vuracak dedi bana. Tamam dedim. Geçtim çizgiye. Düşünüyorum hayatımda hiç ortada durmamışım penaltıda. Adam vuracak topa nasıl duracağım, nasıl kurtaracağım falan diye düşünüyorum yani üstüme vurursa. Nitekim arkadaşımız geldi, ortaya vurdu. Ben de ortada kaldım, kurtardım. Sonra dönen topu avuta vurdular vesaire. Sevindik orada Beykan falan bütün takım hep birlikte sevindik. Sonra maçtan sonra soyunma odasına girdim. Beykan'a gittim direkt. Dedim ki Beykan nereden tanıyorsun sen dedim. Hani nerede oynadın bu? Abi dedi tanımıyorum dedi. Oğlum nasıl tanımıyorsun dedim. Neden o zaman o kadar emin söyledin bana ortaya vuracağını? Abi ben olsam o dakikada oraya vururum yani böyle kritik maçta deyince. Yani orada <laughs> gülme tuttu hepimizi. Dedim Beykan yani bunu böyle olduğunu bilsem yemin ediyorum dinlemezdim seni dedim. Yani hani bir tarafa atlardım. Ben sadece senin onu tanıdığını düşündüğüm için dedim hani seni <laughs> dinledim yoksa seni dinlemezdim. Ona da buradan selam olsun. O gerçekten soyunma odasına güzel bir anı ve unutamayacağım bir anıydı. Ve nitekim de o maçı berabere bitirip sonraki maçlarımızı kazanıp şampiyon olmuştuk. Kritik bir maçtı. Yapmayacağım bir şeyi yaptım Beykan sayesinde. Güzel oldu. En unutamadığım olay yine ikinci ligdeyken Van maçından sonra havaalanına gitmiştik. Havaalanında Can Dede ile karşılaştık. Can Dede de herkes tanıyordur. Her yere geliyordu bizimle. Hala geliyor maçlarımıza. Deplasmanda olsun, içeride olsun.
O maçtan sonra havaalanında karşılaştığımızda bana bir söz söylemişti. Benim yaşım oldukça ilerledi. Ben tekrar Süper Lig'i görmek istiyorum Kocaelispor'la. Deplasman yapmak istiyorum demişti Kocaelispor'la Süper Lig'de. Bunu bize yaşatın demişti. O anda tabii ki kulübümüzün hedefleri doğrultusunda bir üst lige çıkıp oradan Süper Lig'e çıkmak vardı. Dediğim gibi bir yıl rötarlı da olsa onun bu dileğini gerçekleştirdiğimiz için ben kendi kişisel olarak çok mutluyum. O söylediği sözü unutamıyorum hiçbir zaman. Bunun da karşılığını verdiğimiz için de tabii ki hem gururlu ve mutluyum. Yani birçok var. Aslında her maçta bizi sonuna kadar destekliyorlar. Ama tabii bazı özel performansları da var. İlk senemde mesela şampiyon olduğumuz Kastamonu maçını unutamam. Karacabey maçı vardı, İskender. Birçok maç var aslında. Her seneden sayarsam birçok maç var. Hepsinden birer tane sayayım ben olmazsa. İkinci ligde Kastamonu maçında içeride oynadığımız Kastamonu ve sonunda şampiyon olduğumuz sahanın içine hepsinin girmesiyle ilk defa öyle bir an yaşamıştım. O maçı unutamam. İlk çıktığımız PTT Ligi'ndeki sezonda Göztepe maçı, o da çok iyiydi atmosfer. Hem sonu da güzeldi. Sakarya maçında da çok güzeldi atmosfer. Geçen sezonda Amed ve Sakarya maçı içerideki inanılmazdı, muazzamdı. Gerçekten çok keyif almıştım. O iki maçı söyleyebilirim. Bu sene de Galatasaray maçı en yakın tarih muazzamlardı. Gerçekten bizim de tüylerimizi diken diken yaptı. Maçın başlangıcıyla birlikte, Tiryakinimle birlikte gelen ve sonunda o 70. dakikadaki şovlarıyla birlikte o Kocaeli, o mükemmel, onu da söyleyebilirim. Yani birçok maç var ama bunları söyleyebilirim. Yani Stıngaçu var. Çok hikayelerini dinliyorum buradaki eski personellerimizden. Mehmet abi, Mehmet Açık, Orhan abi, Faruk Bey. Onların anlattıklarıyla gerçekten onunla tanışmak isterdim ve kaleciliğini de gerçekten görmek isterdim. Ama anlattıklarına göre tabii ki çok üst düzey ve Kocaelispor tarihinde iz bırakmış bir kaleci olduğunu biliyorum. Onunla tanışmak isterdim. Yani Kocaelispor taraftarı yani anlatılmaz, bence yaşanır. Bu camianın içine girdikten sonra ben bunu çok daha iyi anladım. 4 sezondur buradayım.
Geçirdiğimiz 3 sezonda bize çok büyük destekleri vardı. Ama ben çok uzağa gitmeden önce bu seneyle bu seneyi anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere yeni bir takım kuruldu bu sene Süper Lig'e çıktığımızda. Birçok arkadaşımız yeni geldi. Bunun bir adaptasyon süreci vesaire vardı. Nitekim lige çok kötü başladık. 6-7 maç kazanamadık. Bu kazanamadığımız dönemde bu taraftarımızın bize verdiği destek, hiçbir zaman arkamızdan ayrılmamaları, gerek tesise gelmeleri, antrenmanlara, kötü gittiğimiz dönemde şu anki yaptığımız çıkışın karşılığını bence onların da çok büyük emekleri var bunda. Her zaman yanımızdalar, her zaman arkamızdalar. Son Galatasaray maçında inanılmaz bir atmosfer vardı, inanılmaz bir atmosfer vardı. Ben kenarda maçı izlerken bir ara taraftarımızı izledim gerçekten. İnanılmaz bir destek verdiler. O maçta da kazanılmasında çok büyük emekleri var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Ve ilk baştaki teşekkürüm de bu sene gerçekten lige çok kötü başlayıp o süreçte her zaman takımlarının arkasında olmaları, takımlarının yanında olmaları çok önemli ve değerliydi. Bugün bu seriyi yakaladıysak bence o zamanki onların o davranışlarının çok büyük bir sebebi var. Bundan sonraki süreçte de zaten böyle olacağını biliyorum. İnşallah onların da istediği bir şekilde hep başarılı oluruz ve sezonu çok iyi yerlerde bitiririz. Onlara tekrar buradan çok teşekkür ediyorum takımlarının arkasında olduğu için. Bugün hep birlikte Kocaelispor kariyerimi tekrar en baştan inceledik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.